Oo. bir nokta altının yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. bir nokta altı oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüşmeyeli umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, bu aralar pek bir video atamıyorum. Farkındayım. Şimdi seksen yedi birisi sakat kaldı uzundaki. Yani kim o şanslı arkadaş merak ettim şimdi. Oyuna da pistolle başladık. Yerden bir keleş bulursam sevineceğim. Hadi bakalım, bir kişi bir düşürür artık. Galil var, bu da iyidir. Damage de açık ya serverda. Neyse oynarız yani, sıkıntı yok. Kapı var. Yapma bunu. Uuu, adam kaç kişi aldı öyle ya? City var sanki. Bomba B mi düşmüş? En son bir City vardı. Yok. Ama ki yok. Güzel. Deagle'sız olmaz ya. Yani keleşin yanına bir Deagle gerekiyor. Şöyle aleykümselam diyelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz hala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Haydi bakalım, orta var mı? A W P var. Tehlike ki tehlike, biri şurada yakın. B, bomba B oynuyor. Hemen bir yerleşelim B'ye. B kapı A W P bekliyor. Çıkmayacağım. Yalnız kapıdan da açılabilir bu arada.
Ya abi kırağa kim bakıyor pencereye ya? Ya bak bunu sevmiyorum işte bak. Paşa havuzdasın. E bak kırağa işte, kapıya biz bakıyoruz yani. Adam bildiğin iniyor kırıktan atlıyor yani şeye, sayta. Alkolik A W P almış. Ortadan kesiyor. Paşam oraya bir Hacı Bekir lokumu şart. Hacı Bekir lokumu yemedi, az yedi. Hop, nereye kaçıyorsun? Antalyalı, neresinden Antalya'nın? Bak. Bunu yapmayın ya. Eğilerek çıkmayın abi. Lütfen. Yıl iki bin yirmi bir. Eğilmeyin, ayakta oynayın. Orta açılacak diyecektim. Orta A W P bir kesiyor hala. Güzel düştü. Tamam, B oynayalım. B boş. Hadi bakalım. altıya iki. A W P var mıdır acaba? Diyecektim ki varmış. Short'tan da açılabilir. Tünelden. Dolayısıyla hemen şöyle bir güzel. Yapma ya. Tabii çok açıldım orada. Normal yani vurması. Hadi yakındı ya. Düşürseydim onu güzel olacaktı. Belki düşer. C T attı arkadaşlar. Şans. Ee, T'de gene yer olursa. Gerçi City'den de oynayabiliriz yani. Sıkıntı yok. Bu arada pistolden başlamak isterdim yani oyuna. Ama bir giriyorsunuz keleşti, şuydu buydu yani. Hani bir ısınıyorsun pistolle oynayınca. Nasıl mesela spor yapmadan önce ısınıyorsan bu oyunda da bir pistolle oynaman gerekiyor bir round. Şöyle yapalım. B'ye bakan yok gibi. Yoktan ziyade adam girmiş. Sanki çadır, çadır kurdu galiba adamlar. Aynen. Ya, bu kadar da değil ama abi ya. Yani niye sokuyorsun ki? Bomba da kurdu. Çok iyi. Yani B niye bakan yok anlamadım bu iş şimdi. Allah Allah.
Güzel. Bu adamların... Lan. Öldürtmeyin beni. Lan. Çok iyi. Güzel. Yani ben zaten hepsi yoktur diye düşündüm. Hepsi olsaydı, takımın hepsi olsaydı e, alamayabilirdik. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hemen şöyle bir şansımı deniyorum. Çok iyi. Orta açılıyor gibi. Gibi değil, adamlar hücum ediyor yani üstümüze. Oo, tünel kalabalık. Bomba B. Bomba B yazdığım halde gelen yok yani. Pek umursayan yok. Tünelde bir kişi var. Adam beni düşürebilir. Health'im yok. B yazayım da. Yapma ya, son anda. Neyse. Takım arkadaşınız çok önemli. Ben bunu her videoda söylüyorum. Oynadığınız oyundaki arkadaşlarınız çok önemli. Ee, tanıyın tanımayın. Mesela bomba şuradaydı geçen el. Bir iki kişi bir havuza geçseydi eli vermezdik arkadaşlar. Bak ortadan gene açılıyor gibi. Aynen short'tan deniyorlar. B de var. Lan. Lan. Çıkamadım ki bir türlü ya pencereden. Bir dakika bir dakika bir dakika. B düştü. Güzel. Orta var. Short mu? Short bir tane.
Bir yerden açılacak bunlar. Uzun var gibi. B'yi salmamam lazım bu kadar ama ortada çıkabilir. Tamam, uzun bunlar abi ya. Bir kişi kaldık paşam. Biri short geldi. Tüh. Vurabilir mi? Vuramaz ya. Çok iyisin. Yok yok, kuramayacak. Kime doğdu? Lan kurdu ya. Bizim adam site. Geldim paşam. Yani bana gerek kalmadı. Helal olsun yani bu arkadaşa. Aldı eli tek başına. Ya bizim yaptığımızda bir tuzu biberi oldu. üç beş kişi düşürdük yani. Tebrik ediyorum. Güzel oynadı. Yani bakın aşağıda pardon arkadaşlar diyor karşı takımdan birisi. Koçovalı. Örnek bir vatandaşımız mesela, hani round alamadı. Pardon diyor, kusura bakmayın diyor. Bu her zaman karşılaşacağınız bir şey değil. Lan damage'i, damage'in şu faydası var. Şöyle bir iki sıkıyorsun, deniyorsun mesela, bakıyorsun puan geliyor, adam orada yani. Sıkmaya devam ediyorsun. Olayı bu. Şimdi orta kapı bayağı bir kendini açtı gibi sanki. Buradan sıkıyor adam, bak şurada bir yerde. Lan paşam. Lan. Ya bu A W P miymiş arkadaş ya? Yemin ediyorum ben ona güvendim yani. Ya bu tür şeyler olabiliyor arkadaşlar. yirmi dörde dörtte bir frağımız oldu. Güzel yani, gayet iyi bence. Tabi dediğim gibi kimisi oynuyor, kimisi oynamıyor. Yani burada biraz health'im düşebilir. Hadi bakalım, şurada biraz bekleyeceğim çünkü B herhal açılıyor. Orta kapıya bakan var mı? Bir kişi bakıyor galiba. Bir yakın. Orta kalabalık. B'de bir iki kişi galiba. A'ya bakmak şart gibi. Böyle bir de H G atalım üstüne. Ya bu adamlar A girdi sanki.
Ama böyle olmaz ki ya. Şimdi çok e, dağılım kötü yani. Bir B'ye geliyorlar. Hepsi bir A'ya gidiyorlar. Olmuyor öyle. Adamlar girmiş A'ya. Bizim takım biraz daha dayansa olacak abi. Cidden olacak da işte. Güzelsin. Alt tünel yakın. H G'leyelim hemen. Yok, boş. Arkası yok. Düşmedi o arkadaş. Neyse, health'i düştü biraz. Base'de A W P kendisi. Bekleyelim, açılır. Güzel.
It's time to choose.
Orta açılıyor galiba gene. Baylar bayanlar, şu ortaya bir baksak iyi olacak. A'da kalabalığız ama ortada bir B girmesin aman diyeyim. Var mı? B de var. Bayağı bir var B. Güzel, o arkadaş arkaladı ama A ne durumda? A'yı salmış bizim adamlar. Güzel. Böyle bir H G deniyorum ortaya. Çok da olması tuttu yani.
Şu ortadan göstermeseler güzel olacak aslında. Adamlar A W P tutuyor. Düşüyorsun yani hemen. Bak açılmayacaksın. Hani bekle, açılma, çıkma işte paşam ya. Çık. Niye çıkıyorsun? Adam zoom açıyor, bekliyordu. Bak A'ya kurdular bombayı. Haritaya bakıyorsun. A'da bizim adamlar var mesela. Olacak. Yap bir ninja. Site'da bizim o kadar adam var ya. Hadi. Çöz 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 çöz. Adam reload yapıyor. Çözerken. Güzel. Bu arada arkadaşlar değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere zahmet like'larınızı. E, merak ettiğiniz bir şey olur. E, aklınıza takılan bir sorun sorun olur. Soru olur arkadaşlar. Oyunla alakalı olsun. Farklı şeylerle alakalı olsun. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Karanlık var hala. Bunlar base tarafında. Uzun biraz sıkıntı gibi. Yani uzun açılmış. Tamam, bırak gelsin. Acelem yok yani. Karşı taraf bomba kuracak sonuçta. Acele etmeye gerek yok. Şimdi uzaktan sallıyor öyle duvara falan. Wallbang atıyor. Yani niye health'imi düşüreyim ki? Zaten otuz altı kaldı health'im. Bak short. Short var gibi. Var. Bıçağı attı adam. Reis pişman oldu da geçti artık o iş. Hala short mu? Yok. Uzun. Her ihtimale karşı bir B'ye bakayım ben gene de. Bunlar long oynuyor. on dört saniyeleri kaldı. Birisi arkaladı mı? Güzel. Ne oldu? Server mı gitti? Server gitti galiba arkadaşlar. Ama gene de güzel bir yani frag çıkarttık City'de.
İyi ki erken gitmedi. Biraz tilt olabiliyorsunuz. Hani giriyorsun mesela, ısınmışsın, yeni oynuyorsun. Server bir anda gidiyor. Yani biraz rahatsız olabiliyor insan bu durum karşısında. Ama bayağı bir oynadık. O şekilde gitti. Hadi bakalım. Bayağı bir oyuncu düştü ama dolacaktır eminim. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Long Famas. Orta A V M bir. Vay arkadaş ya, çömelmiş. Hop, çok iyi vurdum ama. Yani karşıdaki reisler uçuyorlar yani. Adam zıplayarak çıkıyor. Paşama kenarda birisi olabilir. Değil mi demiştim. Şöyle bir Hacı Bekir lokumu. Yani biraz daha hızlı vursaydın health'im düşmeyecekti. Tamam. Short boş adam short'tan geliyor. Lan. Hadi bakalım, seni yoluna gönderdik. Tamam, C T bizden güzel. Bir health'im kalmış abi. Şans yani, gerçekten şans. Uzun boş gibi sanki ama bir uzun oynayalım ya. Uzuna bakalım bir. Varsa yoksa bir A W P var belki. Biraz var mı? Yok. Güzel. Ee, daha çıksan öleceksin de çık çıkmayacak o. Evet, çıkmayacak. Short'tan oynuyor mu adam? Oynuyor.
Güzel. Pek bir adam göremedim bu round ama olsun. C T'nin de nereden geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Mesela bir zaman uzundan geliyor hepsi toplu bir şekilde. Bir zaman B'den geliyor. Sol kalabalık. Şuradan bir hemen Hacı Bekir lokum atıyorum. Yemedi. Yese güzel olurdu. Tünel bakan var mı? Tünel bakan var. Ya o orta bayağı bir dert oldu bizim takıma. Biri C T'de, biri solda. Long çıkabilir. Şimdi ortaya bakıyorsunuz mesela. Short'tan bir anda çıkabiliyor. Ee, onun için biraz yerini iyi alman gerekiyor. Demen gerekiyor. Açıkta durduğun zaman ölüyorsun, düşüyorsun hemen. O yüzden biraz daha safe oynamamız gerekiyor. C T biraz bastırmaya başladı. Short yakın orta var. Long'da da var. Buradan bir kişi alsam iyi olacak benim için. Ama düşüremiyorum. Güzel. Short bir düştü. Allah Allah. Abi çok ilginç atış ya. Bir A W P alalım ya. Millet A W P ile oynuyor. Benim ne eksiğim var değil mi arkadaşlar? Uuu, çamaşır suyu ha. Reis vesikalık çektim, kusura bakma. Short temiz mi ya? Health'im elli oldu. Kötü oldu. İyi olmadı. Keleş, keleş bulabilsem iyi olacak da. Arkadaşlar bassanız alacağız abi. Bassa alacağız. Çok rahat alacağız yani bassa. Ama bekliyorlar.
Ya gene de bir şeyler yapmaya çalıştım arkadaşlar. Keleş olsa keleşe geçecektim. Bak biri düşürmüş sonradan. Neyse bu el gitti. Gene bir A W P alalım. Şu ortaya bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir düştü. Herhalde aynı kişi düştü gene. Tamam güzel. C dört B oynuyor gene. Yani long kalabalık abi long. Long'a pek bir bakmayalım. Bu arkadaş çok değişik ya. Açıkçası. Şansa bırakmayalım. B'ye gidelim arkadaşlar. Kapı geldi bir. Bizim adam kaçıyor ya. Böyle bir şey yok. Bu site'deki ne yapıyordu öyle? Kaçıyor herhalde. Şükür el aldık diyor Ahmet. Aynen öyle. Şükür el alabildik. Bizim arkadaşların da birkaç eksiği var. Ne var? Mesela adam wallbang yiyor oradan, bak tarıyor herhal. Yani ölüyorsun yani boş boşuna. Paşam bir dur da bir video çekiyoruz şurada ya. City kalabalık. Short da açıldı. Bir B'ye gidelim. Kardeşim geldim. Yetiştim sana. Bombayı kuralım hemen. Lan ya abi adam ninjaymış ya. B'ye bir girelim ya direkt ama hiç beklemeden. Biraz uzak doğdum. Olsun. Rush yoktur umarım.
Şöyle üç düştü. Hadi artık gel yani. Şöyle H G atıyorum. Güzel. B'yi aldık abi. Yani A W P var sanki. City'de. Yok artık ya. Paşam arkaya baksan iyi olur. Güzeldi. Hadi ya, çok yakındı ya. Ya onu da düşürebilirdim. Tabii hile kullanan, hile yapan arkadaşlar yapsınlar, yapmaya devam etsinler. Elbette ki bu bitmeyecek. Hile kullanma muhabbeti bitmeyecek. Güzel bir kişi düştü. Yani bir taraftan bir tarafa geçiyorsun ama tutmadı be reis. Arkadaşlar, eee, bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim, çok iyiydi. Fakat şunu söyleyeceğim. Eee, karşı takımdaki hani oynayan oyuncular, yani şöyle baktığım zaman, izlediğim zaman hani böyle bir şeyler varmış gibi, hani karşı karşıdaki kişinin yerini biliyormuş gibi hareket ediyor. Çoğu serverda var bunlar. Tabi bunlar bir zaman sonra ban yiyor, belli oluyor ne olduğu. Ya bir şey kullanıyor illaki insan. Hani temiz adam gerçekten on kişi oynuyorsa bir serverda iki kişi üç kişi oluyor. Ya siz siz olun lütfen, hile kullanıyorsanız hile kullanmayın, emin olun. Hileden daha iyi oynamaya başlarsınız. Kendinize inanın, yeter ki güvenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.